Sen zorbalıkla ne kızıma ne bana hiçbir şey yaptıramazsın.
Zorbalık benim kitabımda yazmaz. Ben kızınızın istemediği tek bir adım bile atmam. Ama sizin bu anlayışsız tutumunuza da sevgimizi kurban etmem. Bizi böyle sindiremezsiniz. Çünkü bizim sevgimiz gerçek ve çok güçlü. Ben karşınızda hala duruyorsam bu Aslı'yı kökünden ocağından koparmamak içindir.
Buna kimsenin gücü yetmez zaten.
Bunu bilemem. Bu size bağlı Alanur Hanım. Saygılar. Artık Aslı sana emanet. Gözünü üzerinden ayırma. Bir tane de şoför ayarla, hep yanında olsun. Dışarıda beklemesi bile yasak.
Mehmet ne diyorsun?
Bundan sonra annem ne derse o. Başına buyruk davranmak yok. Ben kızınızın istemediği tek bir adım bile atmam. Kızınızın istemediği tek bir adım bile atmam.
Tek bir adım bile atmam.
Delirdin sen iyice ha.
Delirttin beni.
Bak öfkeni anlıyorum ama sınırını aşıyorsun.
Bu sınırları yerle bir eden sensin.
Ne oluyor be? Kıyamet mi kopuyor?
Ne fazla oluyor Aslı?
Ne oluyor Fatoş burada?
Senin itiraz etme hakkın bitti.
Vallahi delirmeyen bir Mehmet Bey kalmıştı. Anlaşıldı. Seninle konuşulmuyor bugün. Sakinleyince konuşalım. Ben gidiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Hemen odana çık. Zorbalık benim kitabımda yazmaz.
Zorbalık benim kitabımda yazmaz. Zorbalık benim kitabımda yazmaz.
Kolumu bırak.
Durumu daha da zorlaştırma. Sana odana çık dedim.
Oğlum ne yapıyorsun? Sakin ol.
Sakin ol mu? Bu halimizin sebebi sizsiniz. Bir de sakin ol mu diyorsunuz?
Hayır Aslı. Bu durumun sebebi sensin. Bir de utanmadan anneme hesap mı soruyorsun? Sevgimiz gerçek.
Sevgimiz gerçek. Sevgimiz gerçek.
Bilmediğim daha ne var Aslı? Aslı susma! Çıldırtma adamı, bir şey söyle.
Senin her şeyi konuştuk, bilmediğim bir şey yok. Mina olsun, altınlar olsun. Aslı'nın defteri zaten kabarık.
Sen hala anneme nasıl kızabiliyorsun ya? Ya son anda vazgeçmeseydin? Ya vazgeçmeseydin Aslı son anda?
Annem olmasa bir bebeğim olduğundan bile haberim olmadan devam edecektik, öyle mi?
Burada şu an yargısız infaz yapılıyor. Belki beni kimse dinlemiyor ve anlamıyor. Ben burada durmak istemiyorum.
Aslı! Aslı!
Aç şu kapıyı.
Sabrımı zorlama Aslı. Hemen odana gidiyorsun.
Mehmet ne yaptığını sanıyorsun ya sen? Çek elini, aç kapıyı.
Açılmayacak bu kapı.
Mehmet ne yapıyorsun? Ya kapı kilitlemek nereden çıktı? Ne yapıyorsun? Ben gitmek istiyorum buradan. Açar mısın? Şu anahtarı verir misin?
Karnında çocuğunla hiçbir yere gidemezsin.